Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi dokuz Ocak haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve sevgili koçlar, bu hafta aşk hayatımızda nelerle başlıyoruz? Evet, yeni bir aşk var mı? Açıkçası pazartesi günü eğer hayatınıza girecek yeni bir etkinin varlığı görünüyorsa, evet, aşıklar kartımız bu hafta e, pazartesi salı size yeni bir sayfa açma, hayatınızda yeni bir döngünün başlangıcını ortaya koyacak gibi görünüyor. Hatta ve hatta biraz duygusal değil de akıl mantık yoluyla huyu huyuma suyu suyuma şeklinde bir e, enerjiyle bu işin içine gireceğinizi söylüyor. Tabii ki bu arada bu hafta özellikle geçmişle yüzleşmek, geçmişin etkileriyle e, yeni bir şeye başlama, e, başlamanın varlığını çok ortaya koyuyor. Demek ki bir retro enerjisi olmasa da o retronun enerjisini yaşıyoruz. Zaman zaman bunu yaşar mıyız? Kesinlikle yaşarız. Bunun nedeni de haritamızdaki retro gezegenlerden kaynaklanıyor olabilir. Yani senin haritanda retro gezegen eğer bir tetiklenme aldıysa geçmişle ilgili bir şeylerle yüzleşmek zorunda da kalabilirsin. O nedenle burada bu etkiyi de bir tık yaşama nedenimiz söz konusu olabilir. Çünkü burada diyor ki evet, akıl mantık yoluyla bir şeylere girmişsin ama geçmişin bazı pişmanlıkları ya da geçmişte almış olduğun negatif etkileri de işin içine huzursuzluklarınla beraber başlayacaksın diyor. İşte buradaki seçim sana ait, yani geçmişe takılarak da devam edebilirsin, bırakıp da devam edebilirsin. Peki eski sevgili döner mi? Evet, bence pazartesi ya da perşembe günü bir dönme ihtimali söz konusu veriyor kartlar bize. Hatta ve hatta gelirse eğer gerçekten duygusal, seni özlemiş, seni isteyen bir tavırla geleceğini gösteriyor kartlar. Peki yalan rüzgarı dediğim benim mutsuz, sorunlu, sürekli gelgit yaşayan ilişkiler neler yaşayacak? Bir kere evet, artık hani bazı şeyleri iyileştirmek, bazı şeyleri düzenlemek adına pazartesi güzel bir sayfa açacaksınız açıkçası. Hatta ve hatta bana göre karşı taraf daha mantıklı, daha böyle elle tutulur, gözle görülür bazı tavırlar ya da davranışlar, kelimeler, cümleler sarf edebilir. Perşembe gününe kadar enerjiniz gayet güzel olacak. Tabii ki sizin içinizde bir huzursuzluk etkisi var. Çünkü sürekli değişken bir enerjiye sahip karşı taraf, sürekli bir mutsuzluğa sahip karşı taraf, bir, sürekli bir seçim yapıyor ya da sürekli işte bir gün çok iyiyken iki gün kötü diyebiliyor ya da seni çok seviyorum derken ertesi günü ya biz ayrılmalıyız gibi dengesiz ve tam aksine iyi ya da kötü, hani siyah beyaz tavırlarını çok net ortaya koyuyor. Bir ara bulamadığı için zaten senin de kafan allak bullak pozisyonda olacak. Fakat bu perşembe gününe kadar her şey çok iyiyken Kendi içinde bu ilişkinin oluşmasını engelleyen, bunun önündeki duvarı bir türlü kıramadığı için yine Perşembeden sonra o dengesizliğe, hatta bana göre bu ilişki ölüm öncesi iyiliği biraz şey yapabilir. Yani bu ne demektir? Ee, bir anda her şey alt üst olabilir. Bir anda her şey e, bitti diyebilir. Hani ölüm öncesi iyilikte şu vardır. Kişi kendini <laughs> ölmeden önce gayet çok iyi hisseder. Her şey çok güzeldir ama kısa bir süre sonra e, artık hani tamamen yok olacaktır. Sanki bu ilişkide bu tarz bir tavra sahip gibi. Her şey çok iyiyken bir anda alt üst olmuş durumda kalabilir. O nedenle biraz e, Perşembeden sonrasına çok dikkat etmek gerekiyor. Çok ani, çok dengesiz, hiç bilmediğiniz olumsuzluklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, bir e, iş konusu, para, kariyere geçtiğimizde bir kere akademik kariyerle ilgili ya da e, sınavlarınız olur, atıyorum e, bütünlemeler olur, bir sertifika peşinde koşmak için, yeni bir başlangıç peşinde koşmak için e, salı günü çok uygun diyor. Ev alım satımı konusunda özellikle perşembe bir seçim yapılıp bir anda her şey alt üst olabilir. Çok pamuk ipliğine bağlı diyor bu hafta bu tarz alımlar için. İş konusunda evet, hayatınızda özellikle ve özellikle ben işimi değiştirmek istiyorum diyen arkadaşlar artık perşembeden sonra bir seçim yapacaksınız ve hakikaten iş bulsam da bulmasam da ayrılmak istiyorum kafasına tamamıyla girebilirsiniz. Yeni bir iş arayışı içerisinde olanlar pazartesi, salı özellikle bu iki gün, hatta çarşambayı da katabiliriz. Gayet iyi olacak. Ben işimden memnunum diyen arkadaşlara baktığımızda ise e, cuma perşembeye kadar hiçbir sorun yok ama perşembe, cuma, cumartesi e, biraz böyle sallantılı, dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar, biraz fazla öfke, agresif enerjinin hakim olduğu bir iki gün yaşanabilir ya da pazara kadar böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi dokuz Ocak haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, hayatımızdaki e, konularla ilgili olarak aşkla başlıyoruz. Ne yapacağız aşkla? Yeni bir aşk var mı? Vallahi sevgili boğalar, bu hafta biraz şanslı gibi görünüyorsunuz. Çünkü pazartesi, çarşamba, cumartesi bu üç gün içerisinde gerçekten aşkla ilgili güzel bir fırsatın geleceğini, yeni bir şeyi keşfedeceğinizi, yeni bir mutluluğun, hatta ve hatta bu iş pazartesi olursa eğer kadersel bir döngünün hayatınıza çok önemli bazı katkıları olacağını görebilirsiniz aslında. Burada bize çok büyük bir fayda sağlayacak mı? Evet, sağlayacak. Çok büyük bir enerjisi olacak mı? Evet, olacak gibi de duruyor açıkçası. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Peki yeni bir aşk var mı? Şey, pardon, eski sevgili geri döner mi? Gerçekten böyle bir şey olma ihtimali olur mu? Bence cumartesi gelme ihtimali yük-, yüksek, bir barışma enerjisinin varlığı görünüyor ama burada dikkat edilmesi gereken şey, hani gerçekten şey yapılabilir mi acaba? Yani, e, birebir böyle seni çok özledim diye mesaj atmayacak ama sanki şeyi yapacak arkadaşlar. Hani bir nabız yoklamak deriz buna. E, kişi hani bir şekilde seninle, senin şu anda onun hakkında ne düşündüğün ya da işte, e, neyle karşı karşıya kalacağını bilmesiyle alakalı aslında. Bunları birazcık şey yaparsanız, bunu görebilirseniz eğer, evet doğru şekilde gelme şansının da yüksek olduğunu söylüyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda, evet pazartesi günü bazı kandırmalar, yalanların ortaya çıkışı ya da e, nasıl diyeyim gerçekten tasvip, tasvip etmeyeceğiniz bazı sıkıntıların ön planda oluşu ama bu aldatma aldatılma şeklinde olmayabilir. Yani bir yalan, bir dolan, yanlış bir söz, bir de ya da gerçek anlamda bir yanlış anlaşılmayla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Ve burada artık hakikaten e, yani yapacağınız şeyin ya da söyleyeceğiniz sözün, atacağınız adımın çok önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü bu senin bu ilişkinin kaderini etkileyecek bir tavır olduğunu söyleyecek. Birazcık zamana yaymak gibi bir durumun olsa da gün geçtikçe için özellikle pazartesi, salı çok fazla bir e, negatiflik ön planda olacak gibi görünüyor. Çarşamba bir şeyleri toparlamak için bir konuşma, işte atıyorum bir tavır, bir davranış, bir yemeğe çıkma, böyle bir durumlar söz konusu olsa da sen bunu çok kolay kolay sindirebilecek bir kafada olmayacaksın. Ta ki Cuma gününe kadar. Cuma günü hakikaten ciddi bir yüzleşme yaşayacaksınız bu konuda. Belki de bir şeyleri bildiğini ya da onun e, nasıl diyeyim hani kırıldığını, bunun ne kadar senin için önemli olduğunu gerçek anlamda anlatabildiğin bir zaman dilimi olacak. Fakat karşı taraf asla ve asla seni bırakmak istemiyor. Cumartesi hakikaten hani bu hafta e, gel gitti, evet anlıyorum ama cuma cumartesi çok güzel geçse de sen kendi içinde evet bir barışma var ama onu söyleyeyim. Yani keyifli bir şekilde bir barışmaya, bir toparlanmaya gidiyorsunuz. Ancak sen kendi içinde pazar günü mesela hala hazmedememiş olacaksın. Birazcık fazla takıntı haline dönüştürebilirsin. Buna bir dikkat etmen konusunda uyarıyor kartlar bize. <clears throat> Peki iş, para, kariyere baktığımızda yeni bir iş kurmak isteyenler bu pazartesi evet bunu yapabilirsiniz ama biraz zorlanabilirsiniz, onu da söyleyeyim, bu bir. Devletle ilgili bir iş, bir resmi imza, bir başvuru e, gibi işlerin peşinde koşmak isteyenler cuma günü özellikle bir beklenti içerisinde olmalı ya da bunu o zaman yapmaları sizin için daha hayırlı görünüyor gibi duruyor. Peki <clears throat> Parayla ilgili bir para beklentim var ve bir türlü gelmedi diyenler, cumartesi bununla ilgili güzel bir haber ya da bu paranın gelişi söz konusu olabilir. İş hayatınız nasıl gelişecek? Evet, önemli bazı gelişmeler var aslında. Özellikle bir yönetim, kariyer değişimi, bununla ilgili bir yükseliş beklentileriniz varsa özellikle bu hafta sonuna kadar bunun mücadelesini verip ondan sonra başarma isteğiniz güçlü olabilir. Abi ben bıktım, iş değiştirmek istiyorum diyen arkadaşlar cumadan sonra bunu yapmaları ya da yaptıkları başvurunun karşılığını cuma günü alıp hani yeni bir hayat kurmak isteme durumu söz konusu olabilir mi? Evet, böyle bir durumda orada söz konusu olacak. Ee, ben işimden memnunum diyen arkadaşlar bir sıkıntınız yok bu hafta, gayet stabil, ufak tefek sorunlarla devam ediyorsunuz. Ee, iş bulmak isteyenler ise pazartesi ve cumartesi, pazartesi, cuma, cumartesi, hatta çarşamba katabiliriz birazcık da. Böyle bir e, günlerde iş bulma şansınızın daha yüksek olduğunu söylüyor kartlar. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.